Merhaba sevgili yarışseverler. 16 Haziran Çarşamba İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. 8 koşulu program var. Tek altılı ganyan heyecanı izleyeceğiz İstanbul'da. Malumunuz yine yağışlı bir hava. Ara ara geçişlerle olacak. Pistler değişir mi? Yarını bekleyeceğiz. Ben yarışları normal pistlere göre yorumlayacağım. Çünkü İstanbul'da çok ağır olmadıkça kolay kolay biliyorsunuz yarışlar değişmiyor. 4.5'ler, 4.6'lar, hatta 4.9'larda bile zamanında koştuğu yarışlar olmuştu. Yeter ki böyle şiddetli bir yağmur yağmasın, gerçek yarışlar gerçekleşsin. Daha doğrusu gerçek pistlerinde yarışlar koşulsun. Aksi takdirde sentetik pistte alınan yarışlar oluyor. Ona göre de en azından YouTube'da yorum bölümünde değişebilecek durumlara göre şanslı isimleri sizlere paylaşabilirim. Ama bugünkü yarışları çim piste göre yorumlayacağım değerli dostlar. Sizler de heyecana ortak olmak için küçük dokunuşlarla kuponlarınızı oluşturabilirsiniz değerli dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Ara ara yorumları okuyorum. Öncelikle İsmet Kurt hastaymış, geçmiş olsun kendisine, Allah'tan şifa diliyorum. Her zaman yorumlarını eksik etmeyen dostlarımızdan biri. Yine farklı isimler üzerinde duran dostlarım var. Onlara da her zaman söylediğim gibi YouTube'daki sistemimde zaten bana göre en şanslı isim, WhatsApp grubumdaki de ilk şanslı ismi her zaman sizlerle paylaşıyorum. Onun dışında diğer oyunlar Adana, İzmir, Ankara, Bursa, İstanbul, tüm hipodromlardaki, doğu illerindeki tüm hipodromlardaki yarışlardaki ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz de 0553 425 59 30. Yarışlar heyecanlı. En önemlisi Gazi koşusu yaklaşırken bu heyecanı bizimle yaşamak için WhatsApp grubumuza abone olabilirsiniz değerli dostlar. Bunun için de 0553 425 59 30 bu numara üzerinden heyecana ortak olup ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Hep söylüyorum sevgili dostlar, her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Böyle bir iddianız en azından benim yok veya böyle bir inancınız varsa zaten ne kendinizi rahatsız edin ne boş mesajlarla beni rahatsız edin. O yüzden bırakın herkes güzelce işini yapsın. Beni anlayanlarla yola gideyim. Siz de kendinizi anlayanlarla yola gidin sevgili dostlar. Bu da benim için bir gayret, bir özen olsun sizler adına. Çünkü her şeyi açıkça söylemek gerekir. Ben çok şükür elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Anlayana hizmet, anlamayana da külfet diyoruz. Beni anlayanlarla yola yaklaşık Bir, bir buçuk senedir devam ediyorum. En iyisini de yapmaya çalışıyorum. Bugün Ankara yarışlarında o kadar at beklerken hiçbir şey beklediğimiz gibi gitmezken Adana yarışlarında da belki tabela ayağında herkes taçazat tek atmışken biz son başak tek attık. O da belki de kazanabileceği yarıştan Doğukan kardeşimin biraz arkalarda beklemesi, belki de biraz kararsız kalması sebebiyle 17 bin lira veren altıldan 50 bin 60 bin lirayı kaybetmiş de olabiliriz. Ama at yarışı bitmez, her zaman söylüyorum. Heyecana ortak olacağız. İkinci ayaktaki 9 numara Oğuz Batu için çok güzel şeyler söyledim. Dostlarım da zaten gerekeni yaptılar. Ganyanı ikilisi çiftesi affetmediler, yapıştırdılar. Bazen böyle talihsiz günlerde de çeşitli oyunlardan günü kurtarabiliyorlarsa ne mutlu bize. Altılı Ganyan'ı zaten oraya getirseydik farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Hep söylüyorum, at yarışı kurgu işi. Ben de bir tane kurgu yapmak zorundayım. Hoş başarılı, hoş başarısız. Bir gün kazanıyoruz. Daha pazar günü Fire Effort kazanınca herhalde 2500 lira gibi bir ikramiye verdi. Kazandık. Ertesi gün kaybettik. Yani at yarışı bundan ibaret sevgili dostlar. Ama ben onlara doğruyu anlatıyorum. Yarışlar doğru koşunca da onlar bir nebze de olsa heyecana ortak oluyorlar öncelikle. Sonra bütçelerini aşmadan kuponlarını yapıyorlar. Kazanınca bana gönderiyorlar. Diyorlar ki kardeşim sağ olasın, var olasın. Bu da bana yetiyor değerli dostlar. Demek ki anlayan insanla yola devam etmek bizim için en önemli şey. Ankara yarışlarında da favorilerin ağırlıklı bir gün oldu. Allöş arızalandı zannedersem, geçmiş olsun, en azından bir problem yaşadığı belliydi. Nart'ın Kılıcı iyi bir yarış koşarak kazandı. Liderliği aldı, durmadı. Kum Mastart'tan çıktığı gibi rakiplerini yanına yaklaştırmayan kazanan isim de en azından. En çok üzüldüğüm hatta Hatay'a selam söyledik. Gözlüce oldu sevgili dostlar. Hatay'ın bir ilçesi. Gözlüce Mahsun Turan'ı yine jokey yapamadı. Bakalım Mahsun nerede jokey olacak, izleyip göreceğiz. Gazi'ye çok az bir zaman kaldı. Yaklaşık 10 gün kaldı. Bakalım neler izleyeceğiz. Real Runner mı, Burgas mı, Anadolu Aslanı mı derken yoksa aradan başka bir at gelip bombayı patlatacak mı? Hepsini 10 gün içinde göreceğiz. Siz de Gazi Koşusu heyecanında bizlerle yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olmak isterseniz 0553 425 59 30 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp üzerinden mesaj atarak benden bilgi alabilirsiniz değerli dostlar. Twitter ve Instagram adresimi Yarış Günleri HD ile takip edebilirsiniz. Hem Twitter hem Instagram. Ara ara YouTube'da olmadığım dönemlerde çünkü Twitter'da da şanslı olabilecek isimleri paylaşıyorum. Bunu da buradan bir kez daha söyleyelim. Hepinize bir kez daha saygılarımı sunuyorum ve geçiyorum İstanbul yarışlarına.
İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Dişi Maiden 2 yaşlı İngilizler, 1 numaralı Ballı Kaymaklı sevgili dostlar. Start aldığı iki yarışında gayet iyi görünen, özellikle son yarışında Hermione Granger'a kaybederken gayet sağlıklı duran, eşkal olarak da çim pist avantajı da bulunan 1 numaralı Ballı Kaymaklı bugün bala kaymak sürebilir sevgili dostlar. İzleyelim, görelim. Rakibi tabii ki var. 4 Prenses Dalaka var, 2 El Kaşkar var. İzleyelim, görelim. Yani bana göre en şanslı isim 1 numaralı Ballı Kaymaklı olacaktır. Ama sizler farklı bir isim düşünüyorsanız zaten 5 at var. En kötü 2 at yazarsınız. Yedili plaseyi kurtarırsınız. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngilizlerin 15 handikap mücadelesinde 9 ay sonra önce sentetikte ardından çim pistte gayet sağlıklı bir yarış koşan, son yarışında liderliği alıp son 200'e kadar mücadelenin içinde kalan, bugün isteyen olur mu bilmiyorum ama isteyen olmazsa da numaraya çıkıp yine 1600 metre mesafede yol boyu önde gitmesini beklediğim 5 numaralı Amadis. Dilbağı taktığı son yarışı gayet iyiydi. Bugün de Müslüm Çelik'le idman pisti çok iyi olan 5 numaralı Amadis birinciliğin güçlü adayı olacak isimlerden biridir sevgili dostlar. Ama yarış farklı bir olayda, yerde koşulursa o zaman yarışı baştan koşturmak gerek. Dördüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı doğu yarışları sonrası geçmişte bu pistte koştuğu sentetiğe gelen 4 numaralı Engel Yok sevgili dostlar. Tek gözü kör biliyorsunuz bu safkanın. Böyle yarış yaşamına devam ediyor. Mücadelesini de son ana kadar devam ettiriyor. Gerçekten kutlamak lazım. Adı gibi Engel Yok. 4 numaralı Engel Yok da. Akın Sözen'le de geçmişte start aldığı yarışlar var. Her ne kadar bir kez kazansa da Akın Sözen'le start alacak 4 numaralı Engel Yok bu satış koşusundan galip ayrılabilir. Malum doğudan geldi. Oradaki yoğun pistten buradaki sentetik piste geldi. Etkili bir yarış koşabilir. Beşinci koşu 3 şart mücadele 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin koşusunda start aldığı son yarışlarında bir türlü istenileni yapamayan, bugün Dilbağ'ı ilave edilen, bence ağır sahada koşulursa şansı daha da çok artacak olan annesinin jokeyiyle Saadettin abiyle start alacak 4 numaralı Blue Ribbon bence sonlarda etkili gelerek bu rakiplerini atlayıp fotoya uzanabilir. Altıncı koşu Abdurrahman Atçı koşusu. Adana'da yarış yaşamına başlayan, ardından çıktığı ikinci startında kazanan, sonrasında Ankara'ya gelip bugünkü jokeyle neredeyse kolay kazanan 2 numaralı Tek Aşkım sevgili dostlar. Yine gidişata baktığımızda lehine görünen gidişatta mesafe avantajıyla da 2 numaralı Tek Aşkım birinciliğin güçlü adayı olacaktır gibi görünüyor. Bakalım ne izleyeceğiz bu koşuda.
7. koşu yarışın her bölgesinde rahat gidebilen, yani önde de gidebilen, arkada da gidebilen, yarışın her yerinde koşuyu takip eden 2 numaralı Hızlı Asiye. Tekrar bizim küçük adam Görkem Özçelik'le buluştu. 3'te 2 yaptı onunla. Çok da iyi anlaşıyorlar. Her ne kadar çim pist olsa da ben bugün Kaysbertlerin içinde aralardan çıkıp gelmesini beklediğim Öz Haber yavrusu 2 numaralı Hızlı Asiye'nin Görkem Özçelik'le bir kez daha kısa sprintini kullanıp kazanabileceğini düşünenlerdenim ama tabii ki Kaysbertlerle mücadele edecek. Bakalım ne izleyeceğiz. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Start aldığı son yarışı sonunda anne hattını inkar etmeyecek bir piste çıkan ve kazanacağı yarıştan ikinci olarak ayrılan 2 numaralı Reisanlı. O gün satış koşusuydu, el değişti. Bugün apranti indirimine gidildi Vedat Apıcı'ya emanet edildi. Malum bu ekürünün bu forma 3 yarış koştu, bir tane kazandı. Çillekeş'ti zannedersem atın adı. Bugün 4. startlarına çıkacaklar 2 numaralı Reisanlı'yla. Ben bu keyfi bir kez daha yaşayabileceklerini düşünüyorum. Yeter ki Reisanlı gücünü konuştursun sevgili dostlar. Bakalım ne izleyeceğiz son koşuda. Bu arada 800 virajın oralarına dikkat edin sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Veli Efendi'nin arka çıkış kapısı bugün altılı ganyanın son ayağında çok önemli olabilir sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayın. İmkanı olan at yarışından keyif almak isteyen dostları da paylaştığım ses kaydını dinlemeye grubuma bekliyorum. Hoşçakalın.